Merhaba Aslan Burçları. Bakalım bu haftaki açılımımızda neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? Horoskop açılımının ikinci bölümü olacak. Doğum haritasındaki evlerin konularını dikkate alarak yapıyorum bu açılımı. Evet. İlk kart eş, ortak, partner ya da önemsediğiniz bir kişi, konu. Bununla ilgili olabilir. Bakalım. Tılsım onlusu. Evet, pozitif bakış açısına sahip olduğunuz bir zamandasınız diyebiliriz. Belki tam da istediğiniz şeyler istediğiniz gibi ilerlemiyor. Bazı sahip olamadığınız şeyler var. Ee, ama sonuç olarak bakıyorsunuz sahip olduklarınıza, maddi ya da manevi koşullarınızla ilgili olarak bir şükür duygusu içerisinde olacağınızı, e, olaylara pozitif e, ya da durumlara pozitif bakma eğiliminde olduğunuzu e, söyler tılsım onlusu. E, tabii burada eğer böyle bir e, düşünceniz de varsa, madem e, içinde bulunduğunuz durumdan memnunsunuz, o halde destekleyici de olun der. Yani bunu e, eğer karşınızdaki kişi partneriniz, ortağınız ya da eşinizse e, bunu belki ona da belli etmelisiniz ya da e, sizin tercih etmediğiniz şeyler bile olsa e, onu desteklemelisiniz, belki de yardımcı pozisyonda e, olmalısınız diyebiliriz. E, Tılsım onlusu bu tür durumları, yani içinde bulunduğumuz durumdan memnunuz. O halde bunu sağlamlaştırmak için elinizden geleni de yapın der e, aynı zamanda. Gelelim diğer karta. Burada değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Bir erkekle ilgili belki de bakış açınız değişecek olabilir ya da sizi değiştirecek olabilir. kırk yaş civarı ya da daha büyük bir erkektir. Hava grubu burçlarından biri. Haricinde tabii e, belki de biraz tetikte olduğunuz, kontrollü olduğunuz, mücadeleli geçen bir zamanın bittiğini fark etmek belki de sizde böyle bir etki de yaratabilir. Burada tabii ki yine uyanık olun. Kılıç kartı tabii ki düşünün, takip edin vesaire ama sonuç olarak öyle çok da sizi yoracak, yıpratacak, tetikte olmanızı gerektirecek, mücadele etmenizi gerektirecek bir alanda değilsiniz. Yani bunun farkında olmalısınız. Bunun avantajı var diyor Kılıç Kralı. Aynı zamanda olasılıkların kralıdır da. Belki de bir konuyla ilgili birçok ihtimal düşünüyorsunuz. Yani neler olabilir acaba? Neyle ilgili olabilir acaba? Belki de içinde bulunduğunuz durum.
Bunlarla ilgili tahminlerde bulunuyorsunuz belki de ve tüm ihtimalleri de düşünüyorum diye düşünüyor olabilirsiniz ama olan şeyi düşünemiyorsunuz diyor Kılıç Kralı. Ee, onun da yine farkında olmalısınız. Ee, ve burada tabii ki e, yani belki de yakından takip ettiğiniz ama öyle e, girişimde bulunmak için, düşüncenizi söylemek için çok da acele etmemeniz, etmediğiniz ya da etmemeniz gereken bir konuyla ilgili de olabilir değişim dönüşüm konunuz. Yani burada soğuk davranıyorsunuz belki de ya da mesafeli e, davranıyorsunuz belki de. Ama sonuç olarak e, tabii burada belki karşılıklı enerjiler var. Yani başka biriyle alakalı böyle düşünüyor olabilirsiniz, böyle algılıyor olabilirsiniz ama burada her iki durumda da aslında yakından takip ediliyordur. E, konu, kişi her neyse sadece acele etmiyordur. Yani konuşmak için, girişimde bulunmak için vesaire. Yani bunların da yine farkında olmalısınız diyor. Gelelim diğer karta. Burada da belki de e, hayatı daha derinden anlamanızı e, sağlayacak olan tecrübeniz ne olacak acaba? Onunla ilgili olabilir buradaki konu. E, belki de ufkunuzu açacak e, konu da olabilir. Şimdi Kılıç Kraliçesi'ni görüyoruz. Burada bir kadın belki de size yardımcı olacak olabilir. Hava grubu burçlarından biridir. Haricinde tabii burada da e, şimdi eğer ki algınızın genişlemesini, derinleşmesini istiyorsanız da ha, bu konuda da biraz tetikte olmanız gerekiyor. Yani e, çünkü henüz e, bununla ilgili kat etmeniz gereken bir yol var. Ama mesela değişim, dönüşüm konunuz artık olgunlaşmış ve inisiyatif de sizde. Yani bunu isterseniz başarabilirsiniz. Ama burada henüz o konuyla ilgili olarak biraz daha belki de anlamak istediğiniz konularla ilgili olarak bir adımınız daha var. Yani zirve kart, kral kartı sonucu olarak. Ve burada dediğim gibi biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. Yani hiçbir konuyla ilgili olarak kendinizi otomatiğe alarak yapmayın hiçbir şeyi. Çünkü rutininizde olan, gözünüz kapalı yaptığınız bazı şeylerle ilgili olarak bazı değişiklikler olmuş olabilir. Bunların yakalayabilmek istiyorsanız da işte her aşamada uyanık olmalısınız. Her aşamada kontrollü olmalısınız der Kılıç Kraliçesi. Aynı zamanda belki de yani istekleriniz, ihtiyaçlarınız ve yapılması gerekenlerle ilgili olarak da yani burada daha bir bağımsız olma e, tavrında olmalısınız der. Yani burada e, hani Kılıç Kralı diye bahsedilen kişi söyler, yapacağı şeyleri söyler mesela, alacağı e, kararları ya da aldığı kararları söyler, izin istemez mesela.
Ve bunlarla ilgili de avantajlı bir pozisyondayız. Yani bize izin verilir. Yani burada önümüzde kimse durmaz. Yani ondan dolayı belki de böyle bir tavır içinde olmamız e, gerektiğini de söylüyor olabilir. Gelelim sonraki karta. Burada da kariyerinizle ilgili gündeminiz nedir acaba, onu görmüş olacağız. Ya da saygınlık kazandıracak size, takdir edileceğiniz e, konu olabilir. Ya da yetenekli, becerikli ya da bilginizin olduğu bir konuyla ilgili tecrübeniz nedir acaba, onunla ilgili olabilir. Nasıl görünüyorsunuz acaba? Ona da yine cevap veriyor olabilir. Tılsım altılısı. Şimdi bu tabii ki cömertliğin kartıdır. Hediye alıp verişi e, ya da bir para alışverişi, ticaret e, olabilir. E, burada belki de ikramlarda bulunma olabilir. Yani siz ikram edeceksiniz ya da ikram alacaksınızdır mesela. Şimdi burada bir alışveriş var, iki taraf var. Şimdi burada veren tarafsanız eğer, burada sanki bir iyilik yapıyormuşum gibi düşünmeyin ya da bir beklentiniz olmasın der burada tılsım altılısı. Çünkü siz geçmiş bir borcu ödüyorsunuz. Mesela burada bir hediye ver, verdiğinizi düşünelim. Daha önce siz almıştınız ki ondan dolayı veriyorsunuz ya da e, duygularınızı, düşüncelerinizi ifade ediyorsunuz diyelim ki. Hemen cevap beklemeyin burada. Siz zaten daha önce e, size bu yapılmıştı. Siz şimdi bunu yapıyorsunuz. Yani olması gereken oluyor enerjisiyle bunu yapmalısınız diyor. Alan tarafsanız da ezilmiş hissetmeyin kendinizi ya da hemen cevap vermek zorunda hissetmeyin kendinizi. Daha önce zaten olmuştu bu. Ee, siz vermiştiniz. Şimdi alıyorsunuz bu mantıkla. Yani belki de daha geniş açıdan bakıldığında yani burada bir karma yaşanıyor da diyebiliriz mesela. Yani böyle bir durumda olabilir. Burada asıl önemli olan şey karşılıklı saygı ve hayranlık içeren bir ilişkidir. Yani bunun farkında olup buna kıymet vermek, bu odakta kalmak gerekiyor diyor. Gelelim diğer karta. Burada da arkadaşlarınız, size yardımcı olacak olan kişiler, gruplar e, ya da idealleriniz mesela onlarla da ilgili olabilir. Şimdi bu konularda bir karar vermek üzere olabilirsiniz. Bir hüküm vermek, bir sonuca varmak üzere olabilirsiniz. Ya da bir girişimde bulunmak üzere olabilirsiniz. Fakat hiçbiri için uygun bir zaman değil çünkü ortalık karışık diyor <laughs> Tılsım ikilisi. Bilmediğiniz şeyler var. Yani burada arkada bu figürün arkasında deniz e, dalgalı bir gemi alabora olmak üzere. Ama hiç siz farkında değilsiniz çünkü önünüzde bir meşguliyet var. Siz oraya dalıp gittiniz. E, görmüyorsunuz arkanızda neler olup bitiyor. Şimdi bunun için bir çaba sarf etmeniz de gerekmeyecek bilmediğiniz şeyleri öğrenebilmek için. Sadece biraz zamana ihtiyaç var diyor burada. Biraz zaman geçmesine izin verin. Başka şeylere verin enerjinizi, kafanızı.
Ve bir süre geçtikten sonra zaten bunları öğreneceksiniz. Ondan sonra durup düşünürsünüz, değerlendirirsiniz. Yani bu tılsımlar havada dönüp duruyorlar sonuç olarak. Yani ondan dolayı onların bir toprağa değmesi lazım ki bunlar için uygun zaman gelsin. Ya da mesela buradaki o sonsuzluk işareti yani bir şeyleri rutin hale getirmiş olabileceğinizi söylüyor. Yani sonsuza kadar sürebilir bu. Yani e, böyle bir potansiyel var burada. Ama eğer ki bu rutininizden rahatsızsanız değiştirebilirsiniz. Tek yetkili de sizsiniz diyor burada e, tılsım ikilisi. Yani soldan sağa değil de sağdan sola döndürebilirsiniz mesela. Bir esneklik var burada. Yani havada dönecekler evet ama illaki o şekilde dönmek zorunda değillerdir belki. Yani durup düşünüp değerlendirmek gerektiğini söylüyor. Gelelim e, son karta. Burada da e, kontrolümüzün dışında olan e, belki de e, sürpriz niteliğindeki gelişme e, şeklinde düşünebilirsiniz bunu. E, ya da hayal dünyanız mesela. O şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi güç kartını görüyoruz. Ee, tabii ki kendinizi güçlü hissedebileceğiniz bir zamanı işaret ediyor güç kartı. Ee, ama bunu ne şekilde sağlayacaksınız? Kendi çıkarınızı düşünmeden hareket ederseniz der burada. Ya da e, gurur kibir yapmazsanız, egonuzu eğer ki dizginleyebilirseniz burada sonsuz güç sizin olacak e, diyor. Burada belki de e, yani size tuhaf gelen, gereksiz gelen, işinize gelmeyen <laughs> bazı durumlar olabilir ama işte bunları bir kenara bırakın. Anlaşmacı olun, uzlaşmaya çalışın, anlamaya gayret edin. Bunları yaptığınız takdirde kimse zaten sizin karşınıza duramaz, kimse size hayır da diyemez diyor ve içiniz rahat edecek. Yani en basitinden burada doğru olanı yaptım. Hani olması gerekeni yaptım. Aslında istemiyordum ama yine de yapıcı olmaya gayret ettim demenin huzuru, onun gücü sizde, sizde olacak ve sonsuz bir güç. Yani yine burada bakın bir sonsuzluk işareti var. Hem kendinizi bu manada güçlü hissedeceksiniz, hem başkalarının gözünde de aynı şekilde ya da ilgili kişinin gözünde de güçlü bir pozisyonda olacaksınız ve kalıcı olacak bu diyor güç kartı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.